Bir kaleye gidin dedi, bir nereye gidin dedi.
İstiklal Caddesi benzeri bir yer varmış. Şeyin yan tarafında. Belgrad Kalesi'nde gün batımı. Aa, türbe. İşte türbe. Muhtemelen türbe burası. Dönüşte bakarız. Çünkü Türk TİKA onarmış falan filan. Amblemler görüyorum orada. Hadi sunset izleyelim. Bak herkes gün batımı izlemeye gelmiş. Belgrad Kalesi'nde gün batımı. Muhtemelen şehir buradadır. Neredeler?
A ću ovo da slika?
Yetişemedik, gel.
Era ona moja rupa iz koje dolazimo.
İşte nehir burası. Hangi nehirde, adı neydi? Hı?
Unuttum ya.
Eskiden camiler varmış.
Pojedinačno ubija, ovako nema šanse zajedno kao smešno.